Evet, Ethereum inceledikten sonra Solana incelemeyi neden es geçelim, öyle değil mi? Solana'ya da bir bakalım dedik. Ne de olsa Ethereum katili, Ethereum killer olarak geçiyor. Gerçi bu kadar söylemlere, havalı söylemlere çok gaza gelip aldanmamak lazım. Öyle olsa bile. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Çünkü e, YouTube şu anda videolarımı az öneriyor. Yani videolarımızı az öneriyor. O yüzden izlenmeler düşük kalıyor. Çünkü bir süredir on beş yirmi gündür video yüklememiştim. Ağustos ayında. Biliyorsunuz videoları az yükleyince önermeleri de düşürüyor. O yüzden YouTube'a kendimizi bir hatırlatalım. Bir, biz buradayız diyelim. O yüzden kanala abone olup videoları bir beğenelim ki YouTube'a burada olduğumuzu belli edelim. Evet, şimdi yüz yirmi yedi lira kapatmış. Dün nerelere kadar düşmüş? yüz on dokuzlara kadar düşmüş. Şu anda da yüz yirmi yedilerde tutunmaya çalışıyor. Fena değil ama şöyle söyleyeyim. İlk etapta şunu söyleyebilirim. Solana için nerelere düşmüş diye bilmek için şunu belirleyebiliyorum Solana'da. Mesela şuraya alırsam, burası değil de daha doğrusu şöyle yapayım. Bak şuraya yüz onlara gelmiş. En son yüz beşlere, yüz beşin altına gitmemiş. Ne zaman? Mart iki bin yirmi dörtten. Her ne kadar yüz beşin altına, yüzün altına gitmemiş desek de şöyle bir durum var. yüz beşin üstünde olursa da tepeler yakın bir tarihte Mart'ta, yani üçüncü ayda gitmiş. Biz şu anda dokuzuncu aydayız. altı ay, yani altı ay gibi bir süre geçmiş. altı yedi ay gibi. O yüzden ilk etapta şuralar yüz yirmiler. Bakın aşağıda olabilecek seviyeleri söyleyeyim. Bak yüz yirmiler zaten buraya test etmiş daha önce. Şöyle yüz on dokuz, bak yüz on dokuzu görmüş. Yani o yüzden yüz on dokuz her dakika her zaman test edebileceği seviyeleridir. Şu olabilir, yüzün altına düşmeyebilir, düşmez falan. Yani düşmeyecek olsa bile siz düşmeyecek, kesin düşmez demeyin. Çünkü bakın burada yüz on dokuzdan önce ne zaman? İğne atıyor mesela. Ağustos'ta nereye gelmiş? yüz onlara gelmiş. Burada yüz beşleri var. Şimdi şöyle yaparsak, bak asıl şurada bir çıkış yakalamış. Ocak iki bin yirmi dörtte bu sene başında. Şöyle bir dip yaparsa inşallah. Şurada oluşturduğu şu dipten ben bunu anlayabilirim. Hani burada bir trend oluşturuyor gibi. Bunu kırmadığı sürece ortalamaların da altında gibi. İlk etap yüz on dokuzu hiç unutmayacağız ama yüz on dokuzun altında yüz on dört seksen dört, yani yüz on beş. yüz on beş dolar. Yani bu yarın yüz on beş doları da bulabilir. Yani yüz on dokuza gider, aşağı gelir, yüz on beşlere gelir, daha da düşüyor algısına kapılırsınız. Yani burada şöyle de bir yanılgıya düşülmesin. Evet, ne diyoruz? Hep destekler yukarı gidiyor. Bugün burada ama yarın yüz yirmi üçler bunun desteği olacak. İşte Ekim'e gelirse, Ekim iki bin yirmi dört'te hani yüz yirmi üçler olacak. O zaman daha da kuvvetlenecek desteği, daha yukarıda olacağı için yüz on beşten uzaklaşacak gibisinden. Ama görüyorsunuz hep iğne atmış. Buraya yüz yirmi üç de olsa bu yüz on beşe bir iğne atabilir. Şu, şunundan yukarıda olabilir. Yani şu olabilir. Şu, şu son tepe olursa bundan sonraki oluşacak her tepe yukarı yukarı oluşması daha iyi bir işaret olur. Burada yüz on dokuz, yüz on beş unutulmamalı. Hatta bunların ikisi bir bile kabul edilebilir. Çünkü yüz on dokuzun altında bakın şurada yüz on beşi görmüş. yüz on beş hatta yüz on. yüz on, yüz beş. Yani buranın dibi yüz beş dolar gibi gözüküyor şu anda. Ama tabii şu unutulmamalı dediğim gibi, bakın şuradaki çizdiğimiz trend bile Ocak'tan başlıyor. Ocak iki bin yirmi dört, yani bu senenin başından başlıyor. Yani sekiz aylık bir trend daha geriye dönük baktığımızda. Hatta şöyle bir bakalım. Aylıkta bir bakmak istiyorum. Yani evet, şuradan bakarsanız bak şuradan başlamış hareket. Eylül iki bin yirmi üç aynı şey gibi. Ethereum gibi. Bunun buradan karşılayacağı, pardon. Bunun buradan karşılayacağı bir trend destek olursa güzel olur. Böyle de yapabilirsin ama şuralarda yani yüz beşlere bakalım, yüz beş nereye geliyor? Daha yukarıda kaldı ama bir şeyi yok. Şuradan da bir Ethereum'da olduğu gibi düşen trendi var gibi. Ne gösteriyor burası? iki yüz ikiler ama bu iki yüz ikiyi aldı ama bu iki yüz ikiye daha çok var. Onu da göstereceğim şimdi. Ya çanak yapıyor, kulp yapıyor vesaire falan. Şunu düşünmeyin yani yüz beşe düşmez ya. yüz beşin altına gitmez. Yani gitmeyecek olsa bile siz onun altına da gidebilir diye düşünün. İşlemleri ona göre şekillendirin. Yani burada şu da değil. Yani yüz beşin altına gitmeyecekse o zaman niye korkak davranayım? Daha çok kazanacaksam değil. Şöyle söylemek istiyorum. Daha çok kazanacak ne kazanacaksın mesela? Gördün mü bak. Burada çıkabileceği en fazla seviye yüz elli sekiz buçuk. yüz elli sekiz buçuk evet. Ha diyeceksin ki yüz yirmi beş, yüz yirmi yediden yüz elli sekiz buçuk az mı görüyorsun? Gene iyi kazandım. yüz beşe düşmeyecekse niye böyle bir şey yapayım? Ama işte o da kişinin kendisine kalmış. Bak yüz elli sekize nerelere geliyor?
Tam ne tesadüftür ki şuradaki tepelere geliyor. Daha görülmediyse, anlaşılmadıysa şuradaki tepelere. Buralar hemen bırakmaz bunu. Ayrıca yüz elli sekize geldiyse şurada evet iki yüz lira, yüz doksan, iki yüz dolar var, yazayım onu da ama zaten bu da ileri dö-, ileriye dönük yani bundan belki bir sene sonra ya da ne zaman olacaksa yani bilinmez bir tarihte olacağı için demiyorum ama iki yüze gidecekse de şurada zaten yüz doksan üçler var. Bak şuradaki tepeler yüz seksen, yüz doksanlardan bir daha bir satış yer. Yani şu, benim mantığıma göre, şu düşünceme göre herkes katılır katılmaz onu kendi bilir. yüz elli sekiz eğer dirençse, buraya görecekse o zaman ben bunu yüz elli sekize gelmeden eğer bu aşağılarda aldıysam maksimum karımızda satmak istiyorsam yüz elli sekize gelmeden yüz ellilerde. Çünkü zaten bak şurada Ethereum'da nasıl iki bin sekiz yüzler destekli. Bak bu iki bin sekiz yüz seviyesinin olduğu yerlerde Solana için yüz on dokuz yüz yirmi dolarlar. Ethereum burayı kırdı, bu kırmadı. Bu da bu kırarsa o zaman işte o zaman yüz beşlere, belki şuradaki diplere dipler takip edilmesi gerekebilir. Ya o kadar da gelir mi seksenlere? Daha önceki Ethereum analizinde ne dedim ben? Bu tarz para kriptolar bir anda yükseliyor. Bak burada nereden gelmiş? yirmi birden gelmiş. Önce yüz yirmi beşe gitmiş. beş katı gitmiş, yetmemiş. Tekrar nereye düşmüş? seksenden iki yüze gitmiş. Yani neredeyse iki buçuk üç katı gitmiş ki şurada da bir tobo yapmış. Yani bunu gördüyseniz zaten şurada anlayamazsın ama şuraya geldikten sonra tobolarda genelde bak şuraya geliyorsa bak burada kıramamış. Ethereum'da yapmaya çalıştığı şeyin aynısı, buna benzer bir şey yapacak işte. Muhtemelen buraya gelip buradan roketlemiş. Şuralarda düşünülebilirmiş bu. Yani burada zaten alan almış. Hatta bunun bile üstüne çıkmış. O yüzden bunun şimdi buradan bana iki yüzden şimdi ne kadar gittiğine de bakacağız. Bak buraya gitmiş. İki kere katlamış çanağa bak. İki kere yani şu çanağı iki kere katlamış. İnsanlar şimdi şöyle düşünüyor. İki kere katlasa gene katlar. Niye? Yani bu kadar yukarı hareket ettiyse aşağıda hareket edebilir. Yani onun için diyorum yüz beşin altında düşmez diye. Nasıl olsa düşmez yüz beşin altına edip bütün malla mülkle girmeyin. Hep aşağıda bir seviye daha olabilir. Gelmeyecek olsa bile çünkü sen yapmıyorsun bunun trendini. Şimdi ne kadar yükseldiğini de ben göstereceğim. Yani insanlara şey yapmak için de söylemiyorum. Bak şuradan bir tepeden alırsak doksana gelir yani seksen olmaz doksan olur gibi. Şunları sileceğim şimdi, biraz sadeleştireceğim grafiği.
Bak şimdi nerede? Aylığı alayım tekrar. Ve bu bakar, baktıysanız şeyden bile daha fazla roketlemiş. Şunları bir aşağı alacağım önce. Şurada daha farklı göstereceğim şeyler de var. iki yüz dolar zaten yüksek. yüz doksan zaten. Şu anda olabilecek şey yüz seksenler. Şunu da sileceğim. Bak şurada başlamış açıl. Haziran iki bin yirmi üçten Mart iki bin yirmi üç, yani bir sene bile olmadan görüyorsunuz. Giderse, giderken yakalarsan güzel kazanırsın. Bak şuraya ne kadar gitmiş, ne kadarını geri almış. Hatta şöyle yapalım. Bak burada ne kadarını geri almış. sıfır elliye yaklaşmamış. Şuradaki düşüşten sonra çıkıştan ne kadarını geri almış şu anda. Bak sıfır yetmiş sekize kadar gelmiş. Asıl tam toplam çıkışa bakalım bak. Şuradaki Haziran'dakinden buraya kadar ne kadar gitmiş? Bak yüzde bin beş yüz yirmi beş. Şurası ne kadar? yüzde sekiz yüz yetmiş altı gitmiş. Peki buradan geriye ne kadar gelmiş? Şuradan şu düşüş ne kadar gelmiş? yüzde elli. Yani bu seksene gelse ne kadar yapıyor? Şuralara başladığı yere yüzde altmış iki. Yani şu doksanları tedbir amaçlı e, düşünebilirim. Gelmeyecek olsa bile, gelmeyecekse de, gelmeyecek olsa bile derken gelmeyecek onun için söylüyorum değil. Hani belki yarın gelmezse bile. Çünkü şuradaki dipler iyi tutmaya çalışıyor bunu. Ethereum'da nasıl şuradaki e, soldaki tepelere geldi, diplere. Bak yüzler. Şuraya yüz. Bütün seviyelere yazdın arkadaş. Sen ne biliyorsun? Ya yazacağım tabii. Dolar, şeyde, Ethereum'da nasıl gitti? Düşmez dedin, düştü. iki binlere geldi. Çıktı, tekrar dönüyor buradan dedin, düştü yani. Ben belirlemiyorum bir fiyatı. Yarın ne olacağını ben belirlemiş olsam, yani trilyonlarca dolarım olsa, bu fiyatla oynayabilmiş olsam ben de şey yapmam. Yani nasıl Ethereum'da bin dokuz yüz kırklar geçilmesi, geçilmemesi önemli dediysem, burada da önemli seviye aslında kaçtı? yüz on beş. Şurada yüz on dokuz var ama yüz on beş. Bunu rengini şöyle kırmızı şeyde büyütelim. Kalın. Evet, yüz on beş dolar. Bu önemli. Bu kırılırsa işte o zaman aşağıdaki şu seviyeleri yüz beş, yüz on, yüz beş, yüz, yüz oraları şeye gelebilir. Yani burada önemli olan seviye bu. yüz on beş. Burada da dediğim gibi kırılmaması gereken e, yukarıda direnci de yüz elli sekizler. Şunu da bir aynı şekilde kırmızı yapalım.
Hatta altını çizelim. Bak bu daha iyi oldu. Aynen bak. Şunu sileceğim aşağıda. Ah ya, yüz on beşi silmişiz onun. Dur. yüz on beş dolar. Yani yukarıda yüz elli sekiz önemli. Aşağıda da yüz on beş önemli. Kırılmaması gerek. Şuradaki iki yüzü yüz doksan. Onunla şu yüz doksanları görmeyebilirsiniz. Şu yüz elli sekiz yukarı kırılmadığı sürece ama zaten yüz altmış üçleri var. Bak burada biraz daha giderse değil mi? yüz elli sekizlere geliyor. İşte yüz altmışlar, yüz elli sekiz buçuk o civarlara geliyor. Eğer daha da şeyse zaten bak şurada yüz otuz sekiz. Dikkat ettiyseniz şuna da dikkatiniz çekmiştir. Gördün mü? Bak burada bu şekilde düşüyor. Yani şurada asıl ilk zamanki şeyi yüz otuz üç. yüz otuz üç dolar. Trendi yüz otuz üç. yüz otuz üç yirmi dokuz. Yani yüz otuz üçe gelirse bu satış fırsatı olabilir. Aşağıda da alım için yüz on sekiz. Hani dedim ya yüz on dokuzlar gelebilir. yüz on dokuzlar yüz on sekiz hatta neredeydi o? Şunu yüz on sekiz yapayım şimdilik. yüz on sekiz. Yok, yüz on dokuz dursun çünkü bu aylık grafikte yüz on dokuz sayılacak. Yani şu anda seviyeleri de kısa vadede aşağıda gelebileceği yüz on dokuz, yüz on sekiz, yüz otuz üç var yukarıda. Yukarıda yüz otuz üçü zorlarsa zorlar. Ama ben biraz daha beklerim vaktim var diyen olursa yüz otuz üçün üzerine çıkarsa şuralara bir hamle yapmasa, yani şuraya kadar yapmasa bile, şuradaki mumlara kadar, şu mumlara kadar çıkamasa bile şurayı kırarsa belki şuradaki yüz kırklara şuralara çıkabilir. Yani burada biraz da şey yapacaksınız yani üçe beşe bakmadan, yani yüz otuz üç diyorum mesela, burada yüz otuz üçün üzerine şuradaki tep-, dip tepeler yüz otuz beşlere gelirse bir dolar da olsa eğer komisyonu vesairesi çıktığında kar ediyorsan Çıkabilirsin ya da çıkmayabilirsin, sen bilirsin, ya da aşağı düşmesini beklersin, daha da alırsın. Yine bunda da temkinli olmakta fayda var. Öyle uçup kaçacak bir durum yok gibi. Zaten bak burada da zaten ne var? yüz elli üç, yüz elli sekizden önce al. yüz elliler bile var yani. yüz elli. Ya şöyle bile yaparsın yani buna. Burada da yüz elli sekizden önce yüz kırk, yüz otuz üç, yüz kırk yani ama şuna dikkat etmekte gerek fayda var. yüz otuz üç ile yüz on beş. Hatta bak şöyle dört saatlikten bakalım. Bak dört Eylül, altı Eylül. iki gün arayla yine atmış. Yukarıda gene böyle tepe. Şu şurayı muhtemelen direnç yapıyor yani. Tek avantaj şuradaki direncin düşmesi ama buradaki direnç düşerken şöyle de olmasın yani. Burada geliyor. Aa, hisse benim hisse bu, şuralarda sürünüyor. Şuralarda direnci burada yüz yirmi altı. Ondan hiçbir bok anlamam açıkçası. O, bunun olumlu olması için aşağı yukarı şu seviyelerde gitmeli ki yani. Buralara kadar artık şuraya geldiğinde burayı kırma potansiyeli olsun. Sıkışsın şey. Yani yukarılarda olsun hep. Belirli bir seviye şuralarda bak. yüz yirmi dört olsun. yüz yirmiyi geçmesin. Ki yukarı kırma potansiyeli olsun. Çünkü buradan aşağıdan gelip kırması var. Bir de şuralarda takılıp kırması var. Arasında dağlar kadar fark var. Yani açıkçası Solana'nın Ethereum'a göre bakıldığında çok detaylı bir e, analizi yok gibi. Yani analizi yok gibi derken seviyeleri belli yani. iki yüzü geçmesi gerekecek. Bu biraz daha baktığınızda şey gibi değil de Tobo gibi değil, Ethereum'un Tobo'ya çevirme niyet e, görüntüsü gibi değil ama burada da bir yatay alan var yani. İleriki dönemde ne olur derseniz şurada dipler nerede? Şurayı da alabilirsiniz. Evet, şuradaki dipleri alabiliriz. Ya da şuradaki dipler tam birkaç tane dip birleşiyor. Şuradaki tepeleri de alabilirsin ama şuradan almak istiyorum. Çünkü burayı birleştiriyor, buraya birleştiriyor. Şuradaki tepeler de dahil oluyor gibi. Artık bir de şeye gerek yok yani. Suyunun suyunu çıkarmaya. Bura, bu ama şey olacak durum yani. iki yüz altmış bir belki şeyden sonra olur. iki yüz kırılırsa ama şu anda şu seviyelerde uzun vadede yani düşünenler için hala daha şey olabilir. Ama temkinli olmakta fayda var. Ne olur? Elinde mal vardır. yüz otuz üç olur, yüz kırk olur, yüz otuz beş olur. Birazını verirsin. Yarısını verirsin. Elinde e, kalan malla yukarı giderse yukarıda gene yüz ellilerde verirsin. Aşağı giderse de elimde mal var dersin. yüz on dokuzun altına giderse yüz on beşlere vesaire. yüz on beş ya da yüz on beş altına. Oradan ekleme yapar. Maliyetini gene düşürürsün. Atıyorum yüz otuz üç olan maliyetini, yüz otuz olan maliyetini şöyle söyleyeyim mesela bir tane var yüz otuz lira var. Örnek veriyorum yüz on beşten, e, yüz on beşten aldın. Tekrar geri aldın.
Ne oldu? iki yüz kırk beş, ikiye yüz yirmi iki, yüz otuz olan maliyetin yüz yirmi ikiye düştü. Artı bir de atıyorum yüz kırktan satarsan ya da yüz otuz beşten sattın. Hani kafa kafaya gibi oluyor. yüz otuz beş dolarda fazlaya sattın. Oradan da bir avantajın oluyor. Daha fazla almış gibi olacaksın. O tarz şeyleri denenebilir. Evet, benim Solana ile ilgili söyleyeceklerim de bunlar. Zaten seviyeleri aşağı yukarı belli. Şurada söylemiş miydim? Yani şurada yüz, yüzün altına belirtmedim. sekseni doksanı yazmadım ama yani onu da videoyu izle, izleyenler haberdar olacaktır. Eğer yüzün altına da giderse. İlk etapta doksan, sonra seksen videoda demiştim. Ee, derim o zaman. İnşallah gitmez. İnşallah buradan bir tepki yapar yukarı. yüz yirmi yedilerden yapabileceğe benziyor. Yani yüz otuz beşlere falan bir tepki yaparsa yüz kırklara çok güzel imkan verir. Ondan sonra zaten tekrar uçup hemen gidecek bir şey yok. yüz elli sekizler şu dediğim tepeler, şuradaki tepeler bırakmaz. Ondan sonra tekrar aşağıdan yüz on dokuzlar beklenebilir vesaire. Bu şekilde işlem yapılabilir. Gelmedi yüz on dokuza, daha da yukarı gitti. Bana ne, gitsin. Başka şey mi yok? Başka e, finansal araç mı yok? Evet, kanala abone olup YouTube'a burada olduğumuzu hatırlatalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.